Sormazlar mı adama bir buçuk senede peki sen ne yaptın? Sen ne yaptın yani? Ne yaptın? Oturdun burada. Yapılmamış bir işe imza atıp parasını ödettirdin. Bu arkadaş da Twitter üzerinden şu evrakları eksik diye açıklama yapma zorunda kaldı. Bu Twitter neymiş ya? Devletimizin kurumları troll benzetmesine yakışan yerler değildir. Troll gibi davranmayın derken bunu ispat edercesine bu tarzda girişimler ve bu tarzda yazışma modelleri geliştiren insanları devlet aklına, devlet adabına uygun davranmaya davet ediyorum. Bunun kasten yapıldığını, bunun bir iş engellemesi olduğunu. Aynen az önce anlattığım İSKİ'deki süreçler gibi. Bak ben bütün arkadaşlarıma söyleyeceğim, bütün metrobüs duraklarına, bütün üst geçitlere yazsınlar bunu. Neyi yazsınlar? Ey halkımız, sizin metroyla buluşmanızı engelliyorlar. Sizin üç yüz tane yeni metrobüs otobüsüyle buluşmanızı engelliyorlar. Ben bunu bugüne kadar yapmadım, şimdi afişe edeceğim. Şimdi bunları her yere yazacağım ve insanlarımızın duymasını sağlayacağım. Bak işte bir, bir siyasi o akıl tutulması diyorum ya. Ya işte bu kim biliyor musun? Buradan giden o bürokratın aklı işte. Şimdi bakan ya. Ya Allah aşkına projesi yok, projesi, biz projesini bir senede tamamlayabildik. Bir sene sürdü. Projesi yok. İhale yaptık diyor. Ne projesi var? Yok. Müteahhide proje ver şuna başlat diyeceğimiz proje. Arkadaşlarım bir sene çılgınlar gibi çalıştılar. Parasını bulduk. Sıfır. İlerleme sıfır. İhale ne ihalesi? Müteahhit hangi ihaleyi aldığını bilmiyor. Müteahhitleri tanıyorlar, sorsunlar. Ben onlarla masada oturdum, konuştum bunları. Biz başlattık sıfırdan. Bak bunu bile alkışlayacak ferahlık yok kalbinde. Aklı başka yerde. Yani kıskançlıkta İstanbul'u, yani neyi kimden aldık ya? Saygı duy kardeşim ya. Bak yirmi beş sene önce Sayın Cumhurbaşkanı bu kentte belediye başkanıydı. yirmi yedi sene önce. Şimdi bir başkası var. Kimler gelip geçmedi ki? Neyin itirası bu? Neyin kıskançlığı bu? Oradan da laf atıyor bize yani. O bile, o ne biliyor musunuz? Laf atmak. Yani altına kılçık atmak. Ma- Mahmut Bey dört yıldır bir şey yapmadı. Ya bir kere utanır insan. Yani matematikmen utanır. dört yılın bir buçuk yılı dört yıl demişse ben okumadım. Bir buçuk yılı kendi dönemi.
İhalesi dört yıl önce yapılmış diyor.
Tamam, bir buçuk yılı kendi dönemi. Niye o kendi dönemde bir, bir metrekarelik iş yapamamış? Niye başlama düzeyi yüzde sıfır? Ya yazarken bile kendini ele veriyor demek. Sormazlar mı adama bir buçuk senede peki sen ne yaptın? Sen ne yaptın yani? Ne yaptın? Oturdun burada. Yapılmamış bir işe imza atıp parasını ödettirdin.